Selam dostlarım, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz diyecektim ki evet, bugün final yapıyorum seriyi. Kaç günlük bayağı uzun ama bayağı bayağı uzun zaman oldu bunu atmaya ve artık final yapmaya karar verdim. Video dışındaki malzemelerimi kastım, tabii ki de şurada göstereyim. Enderman öldürmek gerçekten de birazcık zahmetli oldu ve kılıcımla da ganimet olmadığı için baya baya uğraştım. Ama maksimum 10'a 15 XP olmuşum. Zaten bir 6-8 tane falan burada vardı. Geri yani biraz daha topladım. Bazıları ben kendimi öldürmedim. Lavda yandı bazı XP'ler. Yaptığım büyükleri gösteriyorum da. Burayı kullanacağım kullanacağım dedim. Burayı hiç kullanmak nasip olmadı. Neyse. Şimdi biliyorsunuz her güzel şeyin bir sonu vardır illaki. Bu benim ilk serimdi. Yani Survivor serimin ilk tutulanıydı. Acayip fazla tutmuştu ve acayip izliyordunuz. Ben de tabii ki sevindim, umutlandım falan vesaire vesaire. Sonra atmamaya başladım. Atmayınca da işte canım sıkıldı. Video ne çeksem ne çekmesem. Yapacak bir sürü işim vardı ama işte yapmadım hiçbirini. Üşendim abi. Burada ilk ağaç evimizi, ağaç evimiz değil de köyler için mekan yapmıştım buraya. Burada ahırımız. Burada da köylü farmımız ve köy abi. Burada ilk evimiz. Şimdi lafı uzatmak istemiyorum. Dragon'u kestikten sonra da bitireceğim artık abi. Finale geldik. Yaklaştık diyelim. Sadece bir portalı bulduğumuz zaman tamamdır her şey. Abi burada yataktan düştüm ha. Neyse. Şimdi benim az daha malzeme almam lazım. Yanıma mesela blok almam lazım. Ona geçtim. Ok yay yapmam lazım. Benim burada yeterince örümcek gözüm var. Örümcek gözü diyorum. Şeyim var mı? Örümcek ip ha. İki ipim var. Şunu şunu birleştireyim. Ya benim alt mekanda da vardı büyük ihtimalle ya. Altta depo yapmıştım ya ben küçük. Şurayı hiç kullanmıyorum. Hep buradan iniyorum. Birazcık da şurayı kullanalım şöyle. Yaptık madem. Kullanmakta yarar vardır bence. Şimdi aha da 23 tane şey var ve oldukça fazla da okum da varmış. Gerçekten de güzel olacak benim açımdan craft ederken. Büyüleyeceğim tabii ki de. Ama 15 XP ne verirse artık. Bunları salla zaten size gerek yok. Büyük ihtimalle yaya kırılmalık falan çıkar, onu basarım. Yanıma da bir tane de yatak almakta fayda var bence. Ölürsem falan oradan direkt hop spawn olup eşyalarımı almaya koşabilirim ölürsem. Burada şurayı kırmamışım. Uzaktan fark ettim. Biliyorsunuz benim bir tane hardcore serim var. O hardcore'da devam edecek. Onu da final etmedim daha. Merak etmeyin. Birkaç bölüm oldu. Yayınlayasım gelmiyor sadece. Çekmiyorum. Hani oynayacak çok zaman buluyor da çekesim gelmiyor. Video çekesim gelmiyor.
Şimdi lapisim o sandıklarda vardır illaki. Ben bir tanecik yatak alacağım aga. Hadi gel sarı gel. Sarı da şey yapalım. Burada kesinlikle yedek bir kürek yapmak şart bence. Oğlum ha. Hesap değiştirip girince demek ki başarımlar sıfırlanıyor böyle. Şimdi ben şu yayımı da büyüleyeyim. Aa, bu kazmaları da kullanacaktık ya bir ara. İtme mi? Kırılmalık 2, kırılmalık 1. Tamam. Maksimum kırılmalık 2 çıkacaktı zaten. Ha, güç 2 gayet güzel. Tamamdır. Bunlar benim içimden. Acaba kürekleri birleştirsem benden kaç XP ister? Kaç XP gider bende? Aa, o kadar da maliyetli olmadı. Tamam, güzel. Altın elmamız da olsun yanımızda. Balta da olsun. Tamamdır, artık yolculuğa çıkabilirim. Lapisleri bırakacağım tabii ki de. Lapislerle bir işim yok. Ve hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz abi. Bulmak birazcık uzun sürebilir benim açımdan. Buraları kırpıp ya da keserim. Aa, buradaki büyük tarlada hiç toplamadım var. Hiç toplamak da nasip olmadı. Neyse abi neyse. Sonra belki yine böyle bir Survivor başlarım da. Adam akıllı hani iyice çalıştıktan sonra çekerim size videolarımı. Yani şu anda amatörce bir Survivor çektim, yayınladım sizde. Allah razı olsun. Siz de şey yaptınız abi. Bayağı izlemişsiniz, bayağı şey yapmışsınız, yorumlamışsınız filan. Adamın dibisiniz, seviliyorsunuz. Şimdi let's go. Baltaları şu an kullanmayacağım. Abicim toprak yani bu. Heh. Allah'ım leş gibi koydum blokları. Neyse neyse neyse. Heyecanlıyım ha. Dragon'u keseceğim. Bayağı uzun zamandır kesmiyorum. Tek başıma oynarken olsun filan vesaire abi. Şimdi böyle leş gibi yerlerde oturuyormuşum ya. Hep dağlık arazi ya. Gerçi niye öyle uğraşıyorum ki? Direkt asansörle çıkayım ben. Hemen. Ve en iyisi bulsam da mı yapsam acaba? Bulsam da mı hani devam ettirsem diyor. Bence sizi de hiç uğraştırmayayım abi. Al dostum sen de ye şunu. En iyisi ben bulup da geleyim. Tamam abi. Burada. Şu direkt altımızda o zaman. Aynen altımızda. Kazıyorum. Hadi bismillah. Ya ne olacaksa olsun ya. Direkt bam güm dalacağım ya. Lavlsa. Oh hay. Aldı altımızdadır. Bence abi. Birinci Dünya Savaşı çıkartmak için gelmedim. Altımızda. Devam ki.
Ya umarım parçalanma falan olmamıştır. Şimdi abuk sabuk bir yerde doğmuş da olabilir. Su kovamız var, tamam. Yanarsak ölmeyiz yani. Direkt kendimi kurtarabilirim. Arada bir karalıyor. Karanıyor. Aynen karalıyor da. Karanlık oluyor. Korkuyorum mu? Allah bismillahirrahmanirrahim. Hop hacı. Ben buraya bir şey bakmaya geldim. Aldı altta. Tamam. Çıkacak mısınız artık beyefendi? İyi oluyor, blok oluyor. Yalnız kazma kırılırsa ana. Burada güzel bir giriş alanı varmış ya. Başarımımızı da aldık. Şimdi büyük sıkıntılardan bir tanesi de mekanı bulmak abi. Aa, şurası kütüphane mi acaba? Aa, tek attım lan. Abi silverfishler bir yürü gidin. İşinize bakın. İşinize bakın. Şuraya bir spawn point'imizi çekelim. Arada bu ışıklandırmakta fayda var bence. Doğmasın diye. Video uzatmamak için direkt bam güm dalacağım içine. Bakayım kaç tanesi var burada. Kaç tane doluluk şeyi var. 0. Şansıma tüküreyim. Normalde burada 3 tane oluyordu. Allah'tan fazladan yapmışım. Abi heyecanlandım. Ellerim titriyor. Adem ismi doğru zaman şöyle bir ayar çekelim. Şöyle. Kürek de ihtiyacımız olmayacak orada. Tamam. Altın elma da dursun şurada. Kayakta belki bir şey yaparım. Hoppa. Hayırlı uğurlu olsun lan. Ah. Ender ejderhası. Gel, ben geldim. Abi. Evet. Selamünaleyküm gençlikler. Şimdi direkt şu okta çok iyi değilimdir. Puh. Tamam, bir yarı bitti. Bize bu koyup uçurmadığı sürece hiçbir şey olmaz bize. Hemen şöyle hızlıca çıkalım. Abi sakın sakın. Allah cezanı vermesin. Bunları acaba yayla patlatmak daha mantıklı. Tamam, ok da yani. Tamam, bir tane daha gitti.
Hadi. Hop kaç. Bir tık üstte daha. Tamam, çok güzel. Bu da patladı. Şurası var. İlk çıktığımız yer. Abi sen nereye yani şuraya ejderha nefes atmış. Allah cezanı vermesin. Ne oluyor? Oy. Hadi abicim tutturayım artık ya. Çok güzel. Olduğum yerde çok duruyorum. Bu ejderha gelip beni uçurabilir. Tamam. Kaleme sadece kafesler kaldı. Abi bir de şurası varmış. İlk kafesi yıkayayım o zaman. Kırayım, yıkayayım şurayı. Sonra şurayı hallederim. Ah, şu an gerginlik oldu nedense bende. Gergin oldum. Hadi abi, hadi abi. Oğlum, beni rahat bırak. Patladı mı orası anlamadım ama bir tane daha sıkmaktan patlamamıştır. Şu da şöyle. Ya patlamadıysa <laughs> yapacağım bir şey yok. Hop. Aa, çok zor ihtimal. Normal oklara geçmişim. Daha fazla harcamaya gerek yok bence. Hemen hızlıca halledelim şöyle. Hemen şu kafesi de halledelim. Bakmadım sana. Tamam. Kafama alev atma. Çok iyi onlar ya. Çok can acıtıyor. Tamam abi, seni de hallettim. Beni şu boşluğu uçurmasın da ne yaparsa yapsın. Tamam, bana inmiyor. Şöyle az da. Yok abi, şansımı çok zorluyorum. Hemen çık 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 çık.
Tamamdır. Hiçbir şey olmaz. Bakayım daha can alacak mı? Bu kadar kafes olması saçma geldi bana. Aman diyeyim şunu. Tamam in. Bu seni uçuracak. Tamamdır abi, artık geriye vurmak kaldı. Allah. Bakayım aynen. Tamam. Bir yerden can da almıyor. Oğlum. Relax ol. Abi. Obsidian'ın içinden mi geçti lan o? Keşke bu attığı şeyi onu geri çevirerek şey yapabilsem. Bak tam öyle vurabilsek. Aa, vurabiliyor muymuşuz? Bu gereğinden fazla atmaya başladı. Çok okum kalmamıştır. 5. Abi nereye attım ben onu ya? Şöyle 4 3. Yok abi, daha harcamayacağım. 2 tane kalsın son. Bu aşağı indiği an direkt keskin. Oğlum nereden geldi? Neyse tamam. Beleş. Keskinlik 3 var değil mi bunda? Kafasına kafasına geçireceğim. Acaba eklenme kıyametleri daha mı iyi vuruyordu? Tamam indi. İn. İn. Endermenlere vuruyor. Endermenler saldırın.
Aşağı. Babaannesine vurdum. Sonunda ya. Sonunda ya. Allah'ım ne uğraştırdı beni ya. Alın XP'ler sizin olsun. Ben ne yapayım şimdi? Neyse. Ödülümüz abi. Vay babasını vurdurduğumun ejderhası ya. Deminden beri ama deminden beri oradan buraya, oradan buraya. Hangi Enderman böyle yapmış abi? Ve şöyle bitirelim dostlar. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.